İkinci Murat niye tahttan çekildi?
İkinci Murad'ın tahttan çekilmesi hikayesinin biraz arka planını istersen anlatayım. Orhan Gazi'nin oğlu var Süleyman Paşa. Biz onun zamanında Rumeli'ne gidiyoruz bin üç yüz elli iki yılında. Sonra birinci Murat döneminde bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı'nı yapıyor Osmanlılar ve bugün bile Balkan uluslarının kaderinde ve tarihinde etkin olan bir cenkten bahsediyorum. Sonra bin üç yüz doksan altıda Avrupa bir yıldırım düşüyor. birinci Beyazıt döneminde Niğbolu zaferini elde ediyor Osmanlılar. Böyle böyle biz artık Avrupa'nın içlerine girmiş oluyoruz. Türk korkusu diye bilinen o fobi bütün o kıta Avrupa'sında neredeyse yayılmaya başlıyor. Bu Osmanlıların ilerleyişi pekala Avrupalı devletlerin gündeminde ve onları Rumeli'nden, Balkanlardan tekrar geri atmak gibi bir gayeleri var. Şimdi burada şöyle bir şey olacak. Osmanlı Fetret dönemine girecek bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra. İşte Musa Çelebi ve Çelebi Mehmet kalacak en son mücadelede ve Musa'nın kaybetmesiyle Bani Sani Devlet Çelebi Mehmet olacak. beşinci Osmanlı Padişahı. Ondan sonra da tahta Çelebi Mehmet'in büyük oğlu ikinci Murat geçecek. Bu background'ı vermemin nedeni şu. ikinci Murat, oğlu Fatih, babası Çelebi Mehmet gibi aslında çok cenk padişahı değil. Çok fütuhatla alakalı bir ajandası yok. Ama kader onu hep çok büyük bir maraşal olarak aslında tarihte anacak.
İki büyük savaşa imza atmış neticede.
Evet. bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı, bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Savaşı. Onun saltanatı döneminde bir Belgrad kuşatması var. Bu zaten Avrupalılarda işte Türkleri artık biz Rumeli'nden, Balkan'dan atabiliriz düşüncesine de hasıl olacak bir başarısızlık Osmanlı için.
Yani bu noktaya kadar Türkler bir noktada tolere edilebilecek durumdaydı ama yani bir dakika dur ya, Belgrad'da da o kadar da gelme dediler orada, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle bir şey oldu. Set çekti Haçlılar diyelim. Belgrad kuşatmasındaki o başarısızlıktan dolayı artık Osmanlı geri çekilmeye başlıyor ve bugün işte Sofya Filibe arasında, sen gittin bilirsin oraları, İzladi Derbendi denen bir geçit var. Biz orada pusu yiyor, pusu yiyoruz yani. Ve Macarların hükümdarı János Hunyadi bu İzladi Derbendi'ndeki Osmanlıların mağlubiyetinden sonra bütün o ittifakı bir araya getirerek özellikle Papa'nın ve Bizans'ın da işin içinde işbirliğinin de getirisiyle artık diyorlar ki biz bir Haçlı ittifakını düzenleyelim, orduyu kuralım ve bu meseleyi Türklerin Avrupa'dan atılması hikayesini tamamen önünü kesmiş olalım. Böyle bir şey söz konusu Osmanlı'da. Fakat bir de yeniden restore edilen bir devlet var Çelebi Mehmet eliyle ve aslında ikinci Murat bu devletin neredeyse ilk kurucusu diyebiliriz eğer Çelebi Mehmet'i ata kurucu olarak sayıyorsak. Çünkü hani Osmanlı'da böyle kurucular çoktur. İkinci Mahmut da kurucu sayılır falan. Sadece Osman'a münhasır bir keyfiyet, bir kimlik değil kurucu babalık ama diğer tarih okumalarında hani biz her zaman Osman'ı önceliyoruz. Şimdi burada şöyle bir nüans var. İkinci Murad'ın oğlu Alaaddin vefat ediyor ve yediği pusulardan dolayı da Osmanoğulları geri çekiliyor. Bir barış anlaşması teklifinde bulunuyor İkinci Murat.
Osmanlı yapıyor bunu değil mi?
Osmanlı yapıyor. Yani Edirne Segedin diye tarihe geçen anlaşmanın yürürlüğe girmesi için bütün o işte ekip toplanıyor ve orada herkes kendi sınırlarına çekilmesini, biraz da güvendiği madde olan on yıllık ateşkes yapılmasını, barış olmasını söylüyor ikinci Murat. Bununla da tamam diyor herkes. Yani hem Osmanlılar dinlenecek o Rumeli'nde hem de Batı bloğu biraz daha kendisini farklı bir şekilde konumlandırmış olacak. O sırada hem Alaaddin'in de vefatından dolayı Alaaddin Murad'ın çok sevdiği şehzadesi ve en büyük ağabeyi, Fatih'in de abisi. Onun tahtı aslında geçirmek isterken peder ne der, kader ne der diye Hacı Bayram'ın bir sözü var. Orada herhalde bu da işleyen bir söz. Ve şey olmuyor. E, Alaaddin tabii ki tahta geçmiyor. Bugün bizim Muradiye Külliyesi'nde ilk türbe de ona aittir Bursa'da. Onunla beraber orada artık şehzadeler, özellikle görkemli kaybedenler oraya defnedilme geleneği başlamış oluyor. Fatih'i on iki yaşında tahta çıkartıyor. John Fraley'nin deyişiyle çocuk sultan olarak ikinci Mehmet olacak kişi tahta çıkıyor. Fatih'in tahta çıkması Avrupalılarda tekrardan Türkleri batıdan atma düşüncesini şey yapıyor. Çünkü bir Sabi'nin onların nazarında e, tahta çıkması, ya biz tamam artık herhalde Osmanlılar pes etti diye bir algı oluşuyor.
Peki sevgili Samet, şimdi bu Avrupalıların e, öngörüsünü ikinci Murat göremiyor muydu da on iki yaşında bir çocuğu tahta bıraktı? Yani şunu aslında ben merak ediyorum. on iki yaşında aslında devleti idare edebilecek donanımda mıydı da ikinci Murat onu tahta çıkardı? Yoksa gerçekten kırgınlıktan hayata küsüp mü gitti?
Şimdi şöyle, bir derviş meşrep tarafı var ikinci Murad'ın. Varalım iki gün zikredelim Mevla'yı, bize mi ısmarladılar bu yalan dünyayı deyip Manisa'ya ya da bir rivayete göre Bursa Sarayı'na çekiliyor. Tamam. Fakat Murat orada aslında bir de her devlet adamında olduğu gibi bir şey deniyor, bir politika deniyor. Bensiz bu devlet yürüyebilecek mi? Kontrollü bir şekilde bu politikasını aslında test ediyor Fatih üzerinden. Zaten Çandarlı'nın, Halil Paşa'nın işin içine birazdan girme, girecek olması, Molla Gürani'nin, Şahabettin Paşa'nın Fatih'in yanında konuşlanması aslında yeni devletin de kodlarını söyleyecek bize, kurulacak olan. Fakat Murat bunları tabii ki görüyor, öngörüyor ama bu Edirne-Segedin Anlaşması'na çok güveniyor. Yani o on yıllık sulh şeyinde herhalde bir küçük çatışmalar haricinde büyük bir askeri harekat olmaz düşüncesiyle kendisini biraz o şeyden, entrika sahasından uzak tutmuş oluyor. Fakat bu Batılılar da böyle aksülamel bulmuyor. Daha farklı bir e, meseleye evriliyor. Artık tamamen biz bu Türkleri buradan gönderelim hikayesine dönüyor. Ve burada Osmanlı'nın içerisinde bir, bir takım hizipleşmeler söz konusu olacak. İşte Fatih'in bin dört yüz kırk ikide tahta çıkarttığı Fatih Sultan Mehmet on iki yaşındayken tahta çıkarttı ve gerçekten çok genç çocuk sultan. Gerçekten John Fraley'nin o Büyük Türk kitabında çok güzel bir isimlendirmesidir o. Onun saltanat sürmesi Türk devletinde hem Avrupalılarda bir dezavantajmış gibi bir durum söz konusu oluyor ve şöyle bir şey oluyor. Çandarlı eliyle Halil Paşa, Çandarlı Halil Paşa'nın eliyle Murad'ın bu birinci el kaynakları da geçmiştir. Neşri tarihinde mesela bu çok güzel işlenir. Devleti işte uçurumun kıyısına getirin ey koca Murat, neredesin hala gelmedin mi diye böyle halkın serzenişlerinin olduğu motifleri e, Neşri mesela çok güzel yerleştirmiştir. Aslında biraz da e, Çandarlı'nın kendi efekti yani. Öyle de okuyabiliriz. Fakat tahtta bir meşru hükümdar var. Murat da bunu biliyor. Şöyle bir şey yapıyor. bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı birazdan cereyan edecek. Bu, bu cenge, bu harbe ikinci Murat ordu komutanı sıfatıyla katılıyor. Yani oğlunun karizmasını aslında orada biraz muhafaza ediyor. Tahttan indirtmiyor. Kendisini padişah olarak ordunun başında sürmüyor. Ordu komutanı dediğim gibi bu sıfatla katılıyor ve bin dört yüz kırk dörtte darmadağın ediyorlar Türkler Avrupalıları. Yeniden bir şey olmuş oluyor. Herkes kendi gücünü test etmiş oluyor. İkinci Murat da aslında asıl padişahın kendisi olduğunu göstermiş oluyor bütün cümle aleme.
Yani hem dosta hem düşmana. Sonra bin dört yüz kırk altı yılında Edirne'de Buçuktepe vakası olacak. Fatih Sultan Mehmet'in, Abdülkadir Özcan şöyle bir ifade kullanıyor. Osmanlı'da askerin siyasete ilk, müda- ilk müdahalesidir diyor. Yani ilk darbe olan hikaye bizim Buçuktepe'deki Yeniçerilerin paranın ayarından kaynaklı bir meseleyi öne sürerek Fatih'in hükümdarlığını gölgeleyen bir harekette bulunuyorlar. Tedhiş demeyeyim, terör faaliyeti yok ama hani ona benzer böyle bir zorluk çıkarıyorlar. Daha sonra Çandarlı Halil bu tezgahı yapan adam olarak bilinir. İkinci Murad'ın yeniden tahta çıkmasını sağlıyor ve Manisa'ya tekrar gönderiliyor. Fakat burada yine Osmanlı'da hiç görülmeyen bir şey var. Şimdi padişah olmuş bir adam bir daha gittiği zaman kendisi şehzade olamıyor. Erhan Afyoncu onu söylemişti bize derste. Mehmet Çelebi Sultan. Böyle bir terkip duydun mu sen daha önce?
Yok.
Değil mi?
İlk defa duyuyorum.
İlk defa.
Para falan bastırmış.
Ve Mehmet Çelebi Sultan, yani ne şehzade ne padişah ya da hem şehzade hem padişah, böyle arada böyle bir değişik bir harita var. Batı Ege'de, yani Manisa'nın o havalisinde kendi seferler de düzenliyor. Çok ilginç yani Osmanlı'da bir iki başlılık var. Yine İsmail Hakkı Uzunçarşılı bence orada çok güzel yakalamış. O diyor ki ikinci Mehmet Manisa'ya sürüldüğünde Çandarlı'ya kinlenmişti ve İstanbul'u fethetme düşüncesi ilk defa Manisa'ya döndüğünde ortaya çıkmıştı diyor. Mesela bu çok güzel bir Uzunçarşı'nın yakaladığı detaydır. Hani bugün, bugün işte yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç büyük bir kuşatma, Fethi Mübin falan böyle çok böyle majör bir şekilde anlatıyoruz ama aslında bunun arka planında böylesi kırılmalar var. Ve Fatih bu Manisa'ya gittiğinde yeni oluşan ekiple de aslında tahta bir daha çıktığında neyi nasıl yapacağını çok iyi biliyor. Kimleri ne zaman tasfiye edeceğini de biliyor. Bir daha tahta çıktığında İstanbul'u alma nedeni aslında kendisini hem tarihe hem babasına ispatlama girişiminden başka hiçbir şey değil.
Peki bunu konuşmaya devam edeceğiz.